Martılar, kargalar. Hepsi var kanka.
Çupracılar.
Günaydın bro.
Günaydın. Ne yapıyorsun brocum?
İyi, çupra tutmaya geldik.
Vallahi mı?
Ha.
Evet arkadaşlar, şu anda incir altındayız. Çupraya doğru ilerliyoruz. Babaçko geldi mi acaba?
O gelmiştir herhalde.
Evet, sabah toplantısına denk geldik. Baba hayırdır? Kedi köpek toplamışsın, ne var ne yok?
Benim tayfalar onlar.
Senin arkadaşlar mı bunlar böyle?
Evet.
Melek gibi adamsın, melek melek. Vallahi.
Ordu kuracağım bunlardan.
İyi, güzelmiş bu. Savaş açalım bunlarla. Kedi köpek bir yerde duruyor bak. Lan babuş ne yapıyorsun?
Çok güzel değiller mi?
Gel bakayım. Anam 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 anam. Oh, bak bu da
Sen çok güzelmişsin. Hı?
Labrador kırması bak.
Evet, çok güzelmiş.
Ne oluyor lan?
Geldi hayvan bakıyor, yiyecek bir şey var mı diyor. Ekmek mekmek. <laughs> Ne oluyor lan?
Gel yavrum. Gel.
Ha canım benim, gel gel yemek versin Mehmet abin.
Sen ne yapıyorsun ya?
Selamünaleyküm.
Nerelerdesiniz abi siz ya?
Abi görüşmeyeli gene çok uzun zaman oldu.
Gezginler.
Gezginler.
Ne yapıyorsun abi ya?
Onur'um ne yapıyorsun kardeşim? Eyvallah kardeşim, hoş geldin.
İyi hadi gidelim. Çupra hızlıymış diye duydum.
Abi çupra güzel maşallah ya.
Yengeç var mı? Biz bulamadık.
Yengeç olmaz mı?
İyi tamam.
Akşam gittim yine seçtim ya. Abi aynen öyle.
Nasıl yapıştırıyor mu diyorsun?
O kopartanlar, kaçanlar, <laughs> iğne açanlar fena.
Yapma ya. Vallahi verdin bize sabah sabah gazı ha.
<laughs>
Vallahi gazı aldık şimdi.
Yok 5-0 iğneyi yutuyor.
<laughs> Öyle yengeci komple yutuyor bilmem ne.
Aldı götürdü bizi Çanakkale'ye doğru diyor.
Yenge. Vallahi.
<laughs>
Fena gaz verdi vallahi sabah sabah. Hadi gidelim hadi hadi.
24 litresine kopmadı diyor abi.
Kaşıntı başladı bende kıçımda.
24 litre.
<laughs>
Baksana abi yengeçlere bak, hep iri.
Tamam işte orada.
I know you told your friend you're not okay.
Çantada.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Şimdi gösterelim bak abi takipçilere.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle zokaya takıyor yengeci.
Şöyle az bir şey ucunu çıkartıyoruz.
Heh, olay bu.
Ki böyle dursun diye.
Tamam.
Buradan böyle alıyor. Hadi rast gelsin.
Aynen devam. Hadi bakalım. Rast gelsin. Çupracılar sizi. Hadi bakayım. Memati. <laughs> Hadi senden çupra bekliyoruz burada. <laughs> Oturmuşsun öyle rahat devam mis.
Vur bir tane, vur bir tane daha, vur bir tane daha Memati, vur bir tane daha.
Ne oldu?
Heh.
Oldu mu lan? Güzel mi?
Tamam.
Ya işi bileceğin işe gitmeyeceğim.
Ey lan Memati lan sen var ya ulan
Helal lan.
Boş misine attım aşağıya.
Memati. <laughs> Kemat?
Dişinin arasına girdi, sıkıştı.
Geldi geldi geldi.
Kemat mi attım? Oo güzel güzel güzel, çek çek çek.
Çupraya kement atan adam.
Yavrum benim.
Hoppa! Yavrum
Pardon birader.
Ah.
Cemal, yavrum Cemal. <laughs>
Şuraya da ver bakayım. Şu gözüme de evladım.
Hadi bak yemin ederim sana ilk balığı Memati yakacak, aklım ucuna gelmez daha biliyor musun?
Nereye gelmiyor abicim ya?
Helal sana, vallahi süpersin ha. Harbiden süpersin.
Ya boş misine attım,
Adam boş misine
Tebrik ederim.
dişinin arasına takılmış, düğümün olmuş geldi ama.
attı vallahi.
Abi sen işte kement atıyorsun ya balığı. İğnesiz.
Biz ayva yedik abi. Bu adam aldı ya ilk balığı.
Çenesine kurtaramazsın artık.
Aynen.
<laughs>
Bitti. Sen bu adamı daha bugün tanışıyorsun değil mi?
Lan bir de Memati'ye muamele yapıyorsunuz. Yok şöyle yapacaksın da sen kurşunsuz at da falan diyor.
Evet.
Helal lan Memati.
Böyle çupra beklemiyorum.
Gel, geldi başkan.
Geliyor. Geldi mi?
Geliyor.
Helal başkan sana. Çek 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 çek.
Çek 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 çek.
Baba.
Nasıl, kaba mı?
Kaba mı?
Kaba olsun bizim olsun.
İyice oturtturayım onu da.
Ne aldı başkan? Babaçko. Babaçko mu yoksa? Oo çok iyi. Çok iyi çok iyi. Çek çek çek. Hoppa.
Ya.
Güzel. Lan çupralara bak
Helal sana
Babaçkolara devam.
ya.
abi.
Babaçko hiç affetmiyor ha. Hiç affetmiyor ha.
Kokusunu alayım yeter başkan.
Vallahi. <laughs>
Nasıl, kaba mı?
Kaba mı?
Kaba olsun bizim olsun.
İyice oturtturayım onu da.
Oh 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 oh. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Geliyor geliyor. Oh oh güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hoppa. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Helal kaptan.
Senden bir şeyler kaptı ha Memati.
Aynen birebir.
Vallahi tiyoları iyi güzel verdin ha kaptana. <laughs> Hop divara. Hadi bakalım. Türkan sen kaldın biraz boşta brocum.
Evet abi.
Hadi bakalım.
Daha böyle kaçırmadık.
Onur üstüne yatıyor.
Kaçırmasaydım iyiydi.
Helal babaçko.
Helal.
Senin benim için kuzeni diyorlar. Var mı aslı?
Ben senin kayıp kardeşimmişim başkan.
Kardeşim gibisin vallahi harbiden. Evet Memati Parva'da arkadaşlar gördüğünüz gibi kurt köpeği gibi. Bak.
Başka bir tane daha.
Hoppa ciddi mi diyorsun?
Aldın mı?
Tamam ya kaptan açıldı ya.
Ben açıldı.
Kaptan açıldı. Hadi bakalım.
Daha vurmadım.
Abi elimin ayarı oturdu ya.
Kaptan açıldı. Oh. Güzel, çok güzel, çok güzel.
O bu iyi, bu iyi.
Oo, çok iyi çupra.
Evet.
Çok iyi çupra. Bak çupra geldi.
Hoppa.
Gençler. Aldı mı?
Memati de aldı.
Ciddi mi diyorsun? Oo sürü geldi ha. Sürü geldi. Hadi bakalım. <laughs> O bakıyorum.
Çok güzel Türkiye.
<laughs> Türkiye çok güzel, çok güzel. Cennet, cennet.
Türkiye çok güzel de gitti kaçtı.
Allah sana cezanı.
Esat Bum Bum.
Çok konuştun.
Erken konuştu.
Bu kadar konuşursa kaçar tabii. Başka çupraya bakın gençler.
Oo güzel.
Canavar, canavar.
Benim o aldığım aynı bir önceki aldığım gibiydi.
Vallahi süper.
Böyle büyük değil ama.
Şu anda dünyanın en ucuz takımının av yapıyoruz arkadaşlar. Evet. YouTube başlığı da belli. Misina pahalı ama misina çok uzun kullanıyorsun ya.
Ha.
Bak nasıl taktın şimdi.
Şimdi ne kullanıyoruz? 3-0 iğne.
Arkadaşlar 3-0 iğne üstünde.
Arkasına 5 gram gezer kurşun.
Bir de gördüğünüz gibi yengeç.
30 kuruşluk yengeç.
30 kuruşa. 30 kuruş oldu mu yengeç ya?
Kaptan bakayım senin takımına. Bizden gizli bir şey yapmıyorsun değil mi?
%100 zam gelmiş.
Bakayım tamam aynıymış.
<laughs>
Evet arkadaşlar gördüğünüz 0.24 numara misina.
Bakayım bizden gizli bir şey yapmıyor.
Florokarbon kaplama.
Federe karaman olacak. Kaplama tabii, tam orijinal olmasına gerek yok değil mi?
Orijinale gerek yok kaplama ya.
Orijinal çok maliyetli olur abi.
Maliyetli aynen. Maliyeti iyice düşürdük.
Bir de zaten bu avda misinanın esnemesi lazım.
Hadi bakalım akşam pazarı.
Florokarbon esnemez abi %100 olan.
Ha, bak çok önemli bilgi verdi.
Ya bırak da biz konuşalım, biz bilgi.
Balığı almıyor ama bilgiyi veriyor. <laughs>
Onlar biliyor benim aldığım balıkları. Damat 90 dakika. Birer tane balık tuttular.
Dur daha, dur daha, dur.
Emin misin?
Topla bir daha çok salmış.
Aldım başkan.
Geliyor Recai.
Değil mi?
Helal babaşko.
Geliyor.
Güzel mi? Lan yoksa benimki bana bak.
Geliyor geliyor.
Misina mı yok acaba?
Tamam hadi bakalım.
Oo, oo, oo.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ben de şimdi kurşunu çıkar.
Oo, oo, al kepçeyi, al kepçeyi, al kepçeyi. Hop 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 hop, canavar, canavar.
Müthiş balık, müthiş.
Müthiş, müthiş. <laughs> Müthiş, müthiş.
Helal sana babişko.
Babaçko yapıştırıyor babaçko.
Lan.
At at at, yaşatma şimdi.
Abi yürüyorlar bunlar. Toplansana bir.
Fazla. Aha vuruyor lan.
Hızlı balık ya, alması lazım ya. Hop, aldı mı?
Aldı.
Aldım dedi. Babaçko.
Evet.
Aldım dedi.
Oo.
O kamera çekiyor değil mi? Hop hop geldi geldi geldi.
Ey maşallah. Lan ya hızlı bunlar.
<laughs> Lan şeytanın bacağını kırdı Türkan.
Vallahi.
Kırdı şeytanın bacağını. Memati. Güzel ha, çupra olmuş.
Pırra pırra.
Maşallah maşallah. Hadi bakalım. Çupra çupra. Hoş seni de durduramıyoruz ya. Biz nasıl oldu böyle ya bu?
Abi akşam her yer
He, oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Adamın eli alışmış abi.
Vallahi eli alışmış ha.
Eli.
Çat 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 alıyor balıkları yemedim ha.
Abi adam.
Başka ne bu ya böyle?
Bu babaçko diyoruz abi biz buna.
Türkan. Bak bu zokayı kullan ha. Bu zoka iyi bak.
Abi benim zokada bir şey yok da. Biraz önceki büyük balık
Nasıl yok ya? Tasmadan çıkıp duruyor.
Ben biraz modifiye yaptım.
Allah cezanı versin. He?
Ben biraz modifiye yaptım.
Ne yaptın modifiye?
Abi naylon şey sardım. Alüminyum folyo sardım.
Soralım takipçilerimiz öğrensinler ya.
Parlak olsun diye. Aynen.
Alüminyum şurası mı?
Ha, şunu sardım bak.
Arkadaşlar alüminyum folyo daha parlak oluyor.
Göstereceğim onu. Göstereceğim onu.
Göstereceğim mi?
Bu klima borularına sarılan stickerlar var ya.
He.
Onlardan sardım.
Helal sana babaşko.
Parlaklığı şey yapıyor Zoka'nın.
Aldı.
Aldı mı?
Oo, güzel.
Oo, güzel mi?
Güzel. Güzel abi.
Çok iyi dedin ya. Maş of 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 of.
Oh maşallah kilo.
Allah cezanı versin. Balığa bak, balığa bak. <laughs> Helal lan sana.
Şşş, tamam şey yapma.
Tamam. Nasıl diyor? Tamam tamam. Şşş.
Ne istiyorsunuz lan?
Ses yapma ya. Ses yap. Görmesinler kimseyi.
Abi çocuklar uyuyor, çocuklar uyuyor.
Oğlum bak balıklar uyuyor.
Ya şu işe hastayım ya balıkçılıktan işte.
Of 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 of.
Ya
Birader, tekne var burada.
Karışım kimse gelmesin oğlum.
Onu ne yaptın sen birader?
Of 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 of, kiloluk
Babaçko mu?
Evet abi, senin teknene gelip de babaçko almamak ayıp olur dedim.
kiloluk abi, tam babaşka işte bu. Yani ooo.
Çak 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 çak.
Balığa bak, balığa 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 balığa. Helal sana brocum, yapıştır.
At, devam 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 devam.
At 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 at, livarı yapıştır hadi.
Dur abi dur.
Tamam mı?
Şunu çıkartamadım.
Evet, ne yapıyoruz şimdi brocum?
Evet abi.
Zokamız büyük avdan sonra, balıktan sonra değiştireyim dedin.
Zokamız. Körelmişti o abi. Şu şöyle kontrol ediyoruz. Büyük balık çektikten sonra ve eğer böyle takılıyorsa tamam abi. Tel iğne bunlar. Çelik iğne değil. Hemen körerebiliyor, yamulabiliyor bu ucu.
Çok avcı ama körelme özelliği yüksek.
Hı hı. İnce olduğu için de çok çabuk saplanıyor. Buradan delikten sokuyoruz abi. Sonra çıktığı yerden tekrar sokuyoruz.
Çıktığı yer geri mi sokuyoruz yani?
Evet abi. Şu şekle geliyor abi.
Evet. Tamam.
Şöyle göstereyim, ayırayım bak. Sonra bunu alıyoruz. Tekrar bir halka yapıyoruz elimizde. Şu halkayı kaybetmiyoruz. Sonra iğneyi bu halkadan geçiriyoruz.
Sonra yalıyoruz.
Islatıyoruz. Evet. Sonra çekiyoruz.
Arkadaşlar inşallah anlamışsınızdır. <laughs> Anlamayan varsa arkaya geri alsın. Çünkü bu gölge güneş olayı artık onu ben editte bakarım.
Şu şekilde oluyor.
Şimdi Onur, ben sana bir taktik daha göstereyim birader.
Aldık mı? Evet abi.
Bak bu da güzel bir taktik. Başkan şimdi bu klima borularına sardıkları böyle alüminyum folyo.
Heh, babaşkanın taktiği.
Arkası böyle şey gibi yapışkanlı.
Tamam.
Bunu böyle çıkartıyoruz abi. Bu şimdi parlaklığını kurşun yitiriyor. Bazıları civayla bunu yapıyor ama biz civayı tavsiye etmiyoruz. Çünkü civa neden? Tehlikeli bir madde. Olur yaranın içine girer. Allah korusun.
Zararlı.
Bu böyle arkası yapışkanlı folyo.
Tamam.
Bunu böyle abi böyle.
Yani zoka kurşunu yetersiz kaldığı için parlatıyoruz kurşunu.
Aynen kurşunun parlaklığı denizdeki tuzlu sudan özelliğini yitirdiği için o parlaklığı kaybetmemek adına böyle bir çözüm ürettik.
Ha, mantık o. Hı. İyi yapmışsın bunu.
Bu olay ne oluyor? Yengeç burada süzülürken havada hayvan bu parlaklığı görüntü
Bu da parlıyor.
Ayna yapıyor.
aynı yapıyor. Hayvanın dikkatini çekiyor. Bu da farklı bitiyor. Başarılı oldu mu? Oldu.
Oldu. Şu anda teknede en çok balığı yakalayan babaşka olduğu için onun sistemi demek ki daha
Yakaladı böyle.
Ya eyvallah.
mantıklı. O yüzden olur, doğrudur.
Deneyebilirler. Bu bir tavsiyedir. Yani sonuçta biz demiyoruz. Bu ya, aynen öyle.
Yapıp yapmamak insanın kendi tercihine kalmış.
Kişinin tercihine kalmış.
Arkamda abi.
Türkan hemen kiloluk dedi, kepçe dedi. Bakalım.
Kiloluk muymuş? Yok ya, değilmiş.
Hop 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 hop. Güzel gene porsiyon porsiyon. Oh koçum benim, maşallah maşallah. At çek çupra, at çek çupra.
Küçükler daha fazla basıyor abi ya. Vallahi
Abi
Agresif ya,
küçükler daha fazla basıyor.
küçükler hareketli.
değil mi? Bakın baksana da balığı arkadaşlar ya. Canavar ya.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah arkadaş ya. Türkan parmaya yattı.
Vuruyor mu la? Hop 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 aldı mı?
Geliyor geliyor.
<laughs> Helal lan sana Türkan. Helal lan Türkan.
İndir bindir.
İndir bindir çupra, indir bindir çupra. Hadi bakalım. Oh ayna verdi. Geldi geldi. Oh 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 oh. Canımsın canımsın canımsın.
Oo.
Çek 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 çek.
Boya bak.
Oh maşallah.
Boya bak boya bak. Canavar gibi balıklar ya.
Şunun güzelliğine baksana abi ya.
Abi bak renklere bak renklere.
Vallahi canavar gibi. Evet.
Orijinal çok güzel balıklar.
Vallahi canlı yesim geldi. Öyle bir gaz verdiniz ki arkadaş. <laughs> Benim böyle ısırık atasım geliyor buradan.
Ekmek ekmek.
Ekmek, ekmek.
<laughs>
Ekmek ekmek. Ama dizel düşmedi.
Valla benzin düşmüş de mazot düşmemiş. Öyle muhabbet olur.
Benzin 18 80 mi?
Hop hop oo.
Onun şeyini kole bak. Oo aldı mı?
Abi kepçe kepçe, bu kepçelik.
Allah Allah.
Ciddi mi?
Vallahi kepçelik bu ha.
Babaşko kepçe ayarla.
Aa.
Kepçe ayarla. Memati takılacak dedim ben sana onu orada. Şeye taktırmıyorsun ha.
Oo, Onur abi.
Oo gelmiyor vallahi ya.
Oo gelmiyor mu lan?
Oraya gidiyor gidiyor gidiyor.
<laughs> Balığa bak balığa balığa.
Oo.
Çek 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 çek.
Kalama ver, kalama ver, kalama ver.
Babaçko geliyor abi.
Babaçko olsun babaçko olsun.
Allah Allah Allah.
Hadi bakalım. Abi denizin şeyinden.
Oo gel gel. Şş, amma kalam aldı Onur
Bura
Vallahi gelmedi ha.
ha.
senin misya deyince ha. Aman ha fazla asılma.
Bayağı ileri gitmiş ha.
Dikkat Onur, dikkat et.
Oo ayna
Hop hop hop.
Nerede oğlum nerede?
verdi mi?
Oğlum teknenin.
Abi gel gel.
Oğlum dev.
Oo, vallahi al kepçe al kepçe hoppa.
Çak çak.
Lan lan sana Türkan.
Çak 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 çak.
Çak abi. Çak lan.
Babaçko.
Güzel ha.
Abi.
Başı kiloluk ya işte. Vay anasını vay anasını arkadaş.
Vay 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 vay, balığın güzelliğine bak.
Vay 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 vay.
Parlıyor parlıyor balık.
Vallahi billahi şuna bak, Ajda Pekkan gibi balık ha.
Aa bak kafadan darbe almış ha bu balık.
He?
Aynen küçükken de araba almış kafadan bak.
Küçükken inşaata kaçmış
Küçükken mi almış? Valla çiftlik kaçık olmasın mı?
Yok abi yemyeşil baksana ya şu güzelliğe
Of of of.
Yemyeşil
Yok abi ya.
bak.
de yani küçükken kaçmışsa belki orijinalleşmiştir diye düşündük ama.
Sonra abi.
Bakın arkadaşlar balığa. Canavar canavar. Tebrikler brocum vallahi süper.
Adana kesmece karpuz.
Karpuz karpuz maşallah.
Karpuz.
Onu ben yiyeceğim ha.
Kilosu var ha balığın.
Mematiciğim.
Kilosu var.
Barbar ya kilo var olmalı mı ya?
Kiloya yakın ya.
129.90 abi.
Lan takoz çekiyorsun ha Türkan.
Takozcu derler bana.
Takoz takoz bakın bir de şuna bak.
Bak.
Vay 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 vay.
Bak bak.
Oo daha büyükmüş. Ben şey dedim ama asıl kiloluk buymuş.
Başkan. Ya bak bak Onur dokunuşlara bak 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 bak. Bak sporoz gibi bak bak bak.
Bu arada ileride kefaller de zıplıyor yalnız ha. O kefaller hep var burada ha.
Bak bak bak. Bak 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 bak.
Vuruyor mu?
Onur vuruyor bak sana. Patlat.
Oha.
Aldı mı?
Aha ben de aldım.
Aldı mı?
Ben de aldım.
Geliyor geliyor geliyor
Sen de mi aldın?
Ben de aldım başkan.
geliyor.
Oo, hadi bakalım.
Benimki yedi.
Nerede?
Geliyor abi geliyor geliyor.
Oğlum o kimin malı bu?
Benim.
Senin gibi. Çık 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 çık.
Lan Memati sana dolaşmış.
Hoppa. Memati'ye almışsın lan Memati. Ulan Memati.
Başkan.
Memati vurma oğlum çeneyi.
Hemen Babaşko'ya geldik. Hadi Babaşko.
Nerede beni?
Hadi Babaşko.
Üf üf.
Güzel balık.
Güzel güzel abi.
Oğlum balık ikimizin sayılır lan. Benimki de ağzına girmiş.
Oo, bak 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 bak.
Oo.
Hoppa. Tam porsiyon vallahi, tam porsiyon.
Maşallah maşallah şuna bak ya.
Orada kamerayı da göstermiyorsun Babaşko.
Maşallah maşallah.
İyi kamerayı açtık orada ha.
Oh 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 oh.
Bu arka arkaya geliyor balıklar ha Babaşko.
Sürü sürü girdi Memati, at lan.
Vallahi sürü girdi. At
Başkan.
At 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 at.
at.
Bak az önce anlatmıştık.
Sağ ol başkan.
Sağ olasın. Gel gel, balık var burada.
Bak.
Aldık iki tane. Bak nasıl parlıyor.
Bu balık göç balığı abi. Bak.
Ha.
Balığın yeşilliğine bak bak. Bu körfezin kendi orijinal balığı değil.
Ha.
Bak abi şu sarılık falan.
Bak. Görüyor musun abi
Sarılık da
Al yanak.
renklere?
Tabi tabi abi.
orijinalinden kaynaklı.
Renklere bak abi bak. Bak.
Yağ gibi balık vallahi.
Bak kuyruklar.
Yağ.
Bak kuyruklara bak, görüyor musun abi?
Ekmek ekmek.
Bak.
Ekmek ekmek. <laughs> Ya şu adama da yapın ya. O şişi jelatin'den arkada.
Bana da şu nikelajdan yap ya, nikelajdan ya.
Bu adam ondan vurmuyor.
Şimdi bilmiyorum şunu atacağım.
Bu adam ondan belki balık yakalayamıyor ha.
Daha nikelajı bağladık abi.
Ha bak aynen yapıştır.
Getir getir Memati, sana da yapalım.
Başka sen bu.
Arkadaşlar bu arada malzemelerin hepsini Adav'dan bulabilirsiniz.
Ha. Aynen o da var arkadaşlar. Bu zokaları parantezde
Bunu da böyle bir parantez.
Nikelaj da var mı adamda?
söyleyelim de sponsorda fırça yemeyelim.
Tabii. Arayıp söylerseniz hemen size yardımcı olurlar.
Ha, yoksa arıyorlar niye diyorlar bizden bahsetmedin.
Evet arkadaşlar, şimdi Memati'ye de nikelaj yapıyoruz.
Memati'ye de yapıyoruz.
Tamam, zaten gösterdik onu.
Ben de isterim dedim.
Nikelaj.
Zıt pıt bunun nasıl yapıldığını mı göstereceğiz?
Kolaj.
Kaptan balık yakala, balık hızlı diyoruz ya.
Balık hızlı abi. Memati de yakalasın.
Bırak Memati'yle uğraştım, adam balık yakalamadığı gibi, yakalayan da engelliyor.
Biz yakalamıyorum kardeşim ya.
<laughs> Fesat adam ya. Sen attın mı Türkan?
Eyvallah.
Attım abi.
Tamam hadi bakalım. Hadi rast kes.
Ben de atıyorum.
Allah geldiğince geliyor.
<laughs> Şey gibi Van Alkan gibi. <laughs> Çekirdek.
Yani şeyin teknenin sahibi gibi duruyorsun buradan.
<laughs> Çekirdek.
Bak. Evet arkadaşlar biz gölgeye geçtik. Bunlar yaklaşık 75 derece sıcakta balık yakalamaya devam ediyorlar.
Bas bas bağıracak.
Yapacağım onu şimdi.
Ya alacağım, çekeyim ya.
Evet. Bak.
Bak şimdi alayım.
<laughs>
Dur lan. Ne yapıyorsun abi?
Oğlum niye veriyor? Kaçacak balığı.
Kaçırırsın manyak, kaçırırsın.
<laughs> Allah cezanı. Güzel balık. Oo geldi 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 geldi.
Hoppa. Ya kaçıracaksın ondan aldım ya.
Hoppa.
Ama yoruldun ya.
Vallahi az kalsın kaçıyordum Memati sağ olsun.
Abi vuruyor vuruyor. Bak bak.
Onun şeyin tadını aldı, tadını.
Hop oraya da vuruş geldi.
Abi.
Tadını aldı. Hadi bakalım. Hop aldı mı?
Oo.
Aldı mı?
Ver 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 ver.
Var mı? <laughs>
Allah Allah.
<laughs> Memati.
Tamam Memati boyut değiştirdi.
Oo.
<laughs>
Oo, çek bakalım hadi Memati. Bakın arkadaşlar bu da işte avlarda aslında balık yakalamıyor bu.
Sen bayağı salmışsın ya.
Hop gelmiş balık. Hoppa. Ya kaç metre derinlik burası kaptan?
11,5 metre.
Hemen geliyor balıklar.
Kaptan ya.
Kanki ayağında misinam. Misinam ayağında.
İşte arkadaşlar balıklar yukarı doğru da yüzüyor.
Babaşkı görüyorsunuz.
Ha, vallahi.
Tutamayana da tutturuyor.
Vallahi bu sayede aldın ha balıkları Memati.
Abi ne güzel oturmuşsun ya.
Zevkini de aldın.
Sen o tutturdun, ben çektim ya.
Oo.
Vay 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 vay.
Evet abi.
Tamamdır. Bu porsiyonmuş bu.
Helal lan Memati. Güzel kaptın ha oltayı.
Tamam.
Ben şu gölgeye geçeyim.
Güzel yakaladın.
Abi çok çok yakışıklı hayvan ya.
Geç geç gölgeye. Güzel güzel hayvan güzel.
Baksana.
Hayvanı öve öve zaten şey yaptık.
Ekmek. <laughs>
Ekmek. <laughs> Oh piştim ya, böyle sıcak olamaz.
Yoruldunuz mu beyler? He?
Yorulduk yorulduk valla.
Vallahi abi balık
Balık çekmekten
İyi miydi?
tutmaktan yorulduk ya.
yoruldum ya.
Vallahi güzel
İyi miydi?
Kameraya çekmekten yoruldum.
güzel. Doyurdun bizi abi. Çupraya doydum vallahi ya.
Aynen, çok
Helal.
Özlemişiz.
tekne de çok geniş. Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel. Tekne çok güzel.
Türkiye müthiş.
Türkiye müthiş.
Türkiye cennet cennet Türkiye.
Türkiye cennet cennet.
Biz bu yola baş koyduk.
Balıktaysan özgürsün, balıktaysan, balıktaysan özgürsün, özgürsün başka. Balıktaysan özgürsün, balıktaysan, balıktaysan özgürsün, özgürsün başka.
Oynak.
Evet. Bak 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 bak.
Bak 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 oynağa bak. Bu ne lan öyle?
Bu ne lan böyle? Biri mi var? Dalgıç mı var burada?
Vallahi dalgıç olabilir. Bak kabarcık çıkıyor.
Abi o neydi öyle?
Ben de anlamadım.
Van Gölü canavarı mı?
Ha? Vallahi hala da çıkıyor.
Balıktaysan özgürsün, balıktaysan, balıktaysan özgürsün, özgürsün başka.
Hadi bakalım nereye gidiyor? Nereye gidiyor babacığım?
Helal sana babaşko.
Babaşko'yla gelen arkadaşlar bu turda böyle yanaşabilirler böyle.
Evet. Bu yanaşmayı her turda göremezsiniz arkadaşlar. Çevir oraya doğru. Tebrik.
Abi o değil de bak. Murat abiler çıktığımızda babaçkomuz eksik olmuyor ha.
Adamın lakabı Babaşko zaten.
Adam harbiden lakabının hakkını veriyor meralarda.
Diyor sana işte. Yani zaten Babaşko çıkmadı mı o videoyu yayınlamıyorsun.
<laughs> Geçenki video çöp oldu bak.
Evet çöp oldu.
<laughs> Hop canlı canlı.
Canlı canlı.
Canlı canlı derya kuzusu bunlar. Of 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 of.
Oh takoza bak takoza. Hop! Bana mı diyor lan? Ben de her seslerini diyor, bana mı sesleniyor?
Ne yapıyorsun?
Ünlüyüm ya. Akşam fırında yapalım bunları fırında.
Ekmek ekmek.
Bir de kaptan diyorlar ki işte bu körfezin balığı yenmez diyorlar.
Babaçkolar bitmiyor bak.
Ne diyorsun o konuda?
Abi kim ne diyor öyle ya? Yenmez mi abi ya? Niye yenmez?
Öyle söylüyorlar, onun balığı yenmez diyorlar bana.
Öyle bir şey yok. Oy.
Abi bu da
Ova, takozumuza bak.
Onur daha aşağıda da var.
zirve. Aa onları da alalım abi.
Canım benim. Aa, dipte var değil mi da?
Evet.
Bu ne abi?
Ben dedim balık gözüme az göründü zaten. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasıl balıklar, güzel mi?
Maşallah çok güzelmiş. Oo.
Canavar ya. Tamam mısın?
Aha.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir balık avı maceramızın daha sonuna geldik.
Güzel bir maceraydı. <laughs> Özlemişiz.
Keyifliyiz değil mi?
<laughs> Uzun zamandan beri böyle güzel bir çupra yapmamıştık. Gerçi en sonunda sen de yaptık herhalde değil mi çupra?
Evet evet.
Aynen.
Gene aynı sistem miydi?
Mayıs'ta yapmıştık. Mamun'la avlamıştık.
İkizler vardı.
Evet.
İkizler vardı aynı.
Ha evet, ikizler vardı aynen.
Aynen.
Orada yapmıştık en son, gene böyle çok güzel bir avdı ama bugün takosa daha bir iri. Gördüğünüz gibi böyle şu yaklaşık 2 kiloluk bir çupra arkadaşlar.
Vallahi güzel bir çupra geldi.
Muazzam bir çupraydı. Türkan'ı tebrik ederim bu noktada. İyi iş kıstırdı yani.
Eyvallah abi.
Dedik küçük balığı geliyor dedi. Bilmem bak çıkarttı 2 kilo.
Şansıma büyükler denk geldi.
<laughs> Aynen.
<laughs>
O yukarı yüzdüğü zaman yanıltabiliyor tabii. Siz de böyle balık avları yapmak isterseniz arkadaşlar. Çupra avları bu aralar hızlı biliyorsunuz. Levrek başlamadan değil mi?
Aynen. Daha levrek sezonu daha başladı ama tam böyle randıman değil. Daha göç balığı gelmedi. Yatak balığı. Aynen karidesle.
Gelmedi ha, yatak balığı. Ama çupra hızlı.
Çupra hızlı. Çupra gayet.
Babaşko kaptanla böyle bir av yapabilirsiniz arkadaşlar burada. İnşaatından çıkıyor. Şu bostandan çıkıyor değil mi? Her yerde.
Aynen aynen.
Buradan da alabiliyorsun.
Buradan da alıyoruz. Bostan'dan da çıkıyoruz. Avlanacağımız yere yakın mera neresiyse misafirlerin geleceği nokta
Evet. Urla mesela. Çeşmeden alıyor.
fark etmiyor yani. Karaburun.
Fark etmiyor diyor.
Yunanistan'a yolculuk var.
Yani Antalya'dan gelen arkadaş varsa Ege'den getiriyor falan.
Tabii.
Yani imkanı böyle bir av yapabilirsin. Öyle imkanı var.
İmkanlarımız.
Buraya arkadaşlar telefon numarasını yazıyorum kaptanın. Herkes arayabilir.
Başkan unutma bu sefer. Geçen <laughs> videoda unut.
Tabii geçen videoda unutmuştum. Alta yazmıştım. Bu sefer unutmamaya çalışacağız artık. Bir de bu arada yeni bir sürpriz haberimiz var. Türkkan'a yeni bir kanal açıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hayırlısı olsun Onurcuğum.
Hayırlısı olsun diyelim öncelikle.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Bunun da nedeni biliyorsunuz bizim kanal daha çok kamp ve balık tekne avları üzerine. Daha çok olta avları üzerine ama spin ve jig avları eksik kalıyordu. Gidemiyorduk. Ben de pek spin avlarını da sevmem. Sadece sabah suyu, akşam suyu olduğu için. O yüksek donanımlı olduğu için bilgisi spin hakkında. O yüzden o eksik kaldığından dolayı size bir kanal açtık. Bununla alakalı olarak ne anlatacaksınız insanlarımıza?
Bütün spin, shore jig, jig bilgilerimizi bu kanalda, yeni açtığımız kanalda sizlere aktaracağız arkadaşlar. Spin videolarını, shore jig videolarını bu kanalda olduğu gibi her hafta bir tane video yetiştirmeye çalışacağım ben de. Fırsat buldukça ava kaçacağım yani.
Ya bizim kanaldan fırsat bulursa o da kendine çekecek. Çünkü o çok eksik kalmıştı ya. Spin nasıl yapılıyor diye çok soru geliyor bize.
Evet.
Nasıl aksiyon verilir, nasıl takım kurulur diye şey yapıyordu. Biz de ona vakit bulamıyorduk çekmeye. O yüzden de böyle bir karar aldık. İsmi Onur Türkkan mı olacak kanalın?
Onur Türkkan olarak kalır abi.
Aynen. Onur Türkkan ismi zaten YouTube kanalı. Şimdiden de abone olabilirsiniz ön hazırlık olarak.
Bu şu demek olmuyor. Bu kanal devam ediyoruz arkadaşlar bu arada.
O ayrı canım ya, bizim kanal ayrı.
Aynen.
O sadece jig ve spin avları bizim kanalda eksik olduğundan dolayı biz bunu yapıyoruz.
Evet.
Çünkü bak bugün biliyorsunuz el oltasında avlandık. O yüzden spin yapmıyoruz. Bizde öyle bir kavram yok. Gene de gidiyoruz da arada ender gidiyoruz. Bunu şimdi böyle dükkanın kanalda hem bilgi olarak şey yapacağız.
Bekliyoruz arkadaşlar. Şuraya bir dairede koyar şimdi Recai abi. Oradan ulaşabilirsiniz kanala.
Aynen koyabilirim ya da yazabilirim. O yüzden arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Kanala abone olsunlar, like atın.
Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Nokta.
Diğer kanala da abone olun.
Nokta olsa bile yorum yapın.
Ha şimdi bu videodan sonra evet videomuz orada yayınlanacak.
İhmal et.
Hangi gün yayınlasam acaba?
Ben pazar 12'de yayınlıyorum. Sen de ona göre bir gün belirlersin.
Sen de pazar 11.55'e yayınlarsın kardeşim.
Ben de 12.10'a.
Pazar 10.
<laughs>
12 bir geçe.
<laughs>
Aslında olmayacak şeyler değil olur da yani. O da çünkü benim izlerken onu da izleyebilir.
Sonuçta kısa olacak. Bizim videolarımız spin shore jig olacağı için biraz daha kısa olur diye tahmin ediyorum. Bakalım.
O yüzden arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Kaptana teşekkür ediyoruz bir kez daha bu güzel ikram için.
Ayağınıza sağlık.
Müşteriler şimdi aramaya başladı bak.
Eyvallah abi.
Telefonu yazmadık ya bak.
<laughs>
Evet abi.
Balıktaysan özgürsün.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere
Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Rast gelsin.
Balıktaysan özgürsün, özgürsün başka. Balıktaysan özgürsün, balıktaysan. Balıktaysan özgürsün, özgürsün başka.
Hadi bakalım nereye gidiyor? Nereye gidiyor babacığım? Nereye gidiyor babacığım? Gel bakalım, gel bakalım. Hop hop hop.
Recai abi geliyor mu?
Çek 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 çek.